Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Şurada iki kişi var. Onları bir alabilir miyim abi? Şöyle bir, şöyle iki. Tamam, ben başka inen görmedim ama yine de dikkat etmek lazım. Arkadaşlar bu arada hani bir süre video gelmiyordu. Sınav haftam olduğu için maalesef oyuna vakit ayıramadım ama bundan sonra videolar gelmeye devam edecek. Şu D P'yi bir alayım. Tamamdır. Abi bol bol şu an mermi toplamam lazım. Tamam. Yani buranın lootu aslında bir kişiye her türlü yetiyor. O yüzden sıkıntı çekmiyorum çok fazla. Kask yelek bulamadık yani. Sıkıntı çekmiyoruz diyoruz da. Tamam. Gel buraya. Sende ne var? Neyse idare eder. Ben arkadaşlar çok fazla loot yapmayayım en iyisi çünkü gerek yok. Oyuncular da hızlı eksiliyor. Hızlı bir şekilde ben adam aramaya devam edeyim. Şurada bir araç vardı. Temiz bu kısım. Ya Toki lütfen boş olma ya. Sen boş olma bari. Kapı açık gibi ama dur bakalım. Birazdan belli olur. Ateş ederler zaten. Allah bir dakika, gördüm birini. Bir saniye bir saniye. Yalnız bunlar kalabalık. Okuldan da sıkıyorlar. Şimdi ilk önce Toki'yi halletsem aslında çok daha işime gelir. Güzeldi ama demin okulun yanından da geçtik. Kimse de ateş etmemişti yani. Bakalım bakalım, acele etmeyeceğiz. Gördüm bak. İkisi de çatıda. bir yedi. Aslında bir baygın verirsem çok güzel olacak derken tamamdır. Onu her türlü kaldıracak zaten. Sabit dur. <laughs> Nereye sabit duruyor adam? Çok hareketli. Şunu alırsam çok güzel olacak ya. Kardeşim sen niye benim botuma sıkıyorsun? Hemen bir kafa göster. Aynen öyle. Aa bu tek kişiymiş. Ben kalabalık sanıyorum bunları ama. Neyse şu okula oynasam çok daha iyi olur. Abi ilk önce şu karşıdakine bir vurmam lazım. Şu an ondan da pek fazla ses soluk çıkmıyor ama bekle ben direkt ona bir oynayayım. Alacağım onun aklını. Hala okul sıkıyor. Şimdi buradaki arkadaş nereye kayboldu? Hadi yalnız Toki'den geldim. Toki'den fişek attılar. Gel buraya sen de. Ben şimdi geldim Toki'den. Nasıl Toki'den fişek atabiliyorlar onu anlamadım ama. Her neyse. Tamam şu M yirmi dördü aldık. Arkadaşlar okula oynayacaktım ama.
Şimdi biraz daha yaklaşmam gerekiyor. Bir saniye. Şöyle bot gibi de vuralım. Adamlar ayıkmasın durumu. Yok ya. Buraya bakmıyorlar bile. Yaklaşacağız abi şu an. Hiç açık vermiyorlar. Sağdan sağdan devam edeyim ben. Onlar o drop'u alamadı mı acaba? Sürekli atlamaya çalışıyorlar ama yo. Arabaları önümde zaten. İlla ki oradan inecekler de. Ben çok beklemek istemiyorum ya. Alanı attı. Toki alan dışında. Şunu aslında... Ya alsam her türlü kaldıracak. O yüzden gerek yok ya. Gerçekten. Biri atladı. Galiba gidiyorlar arkadaşlar diyeceğim ama yok, tekrar girdi içeriye. Çok güzel. Hayır hayır ulan. Sıkmıyorum. Bana bulaşma, git. Bir kişisin zaten. Bak orada ya, orada durdu ya. Vursam alabilir miyim? Bu çok kötü oldu işte. üç seviye kaskı varmış. Gençler artık beni takar mısınız ya? Deminden beri sıkıyorum hani. Adamlar dönüp bakmıyor bile. Şu arkadaşı da alacağım. Tamamdır. Arkadaşlar iki baygını verdim. Ben bunlara hemen uçuyorum. Biraz yedin. Yine yedin. Galiba üç kişiler arkadaşlar, öyle görünüyor. Hızlı bir şekilde oynayacağım ona. Ben gidene kadar canını basacak ama. Geliyorum. Atladı mı? Yo. Bir bomba fake'ini yersin bence. Yok, şu an tam sağımda. Gel buraya. Tamamdır. Bu tepedeki arkadaş galiba gitti arkadaşlar. Bir tane vurduk kafasına. Şu A V M'yi bir alayım. Bas abi. Bir dakika. Seni bir alalım. Biz yavaştan buradan ilerleyelim arkadaşlar. on altı kişi kaldı. Biraz hızlı oynamamız gerekiyor. Sende ne var?
Bir yere kalırsam çok daha güzel olacak. Belki drop'a da bir takım gelir. Ya çünkü yok. Pochinki'nin içerisi de temiz. Unutmayın şu dönüşte aracı alacağım. Bunun hem canı az hem de yakıtı bitecek. Hadi bak, Toki'deki eleman ilerliyor ya. Kardeşim seni orada kaçırdım ama bu sefer kaçıracağımı hiç düşünmüyorum. Yavaşlıyor sanki. Aynen. Seni şöyle bir alalım. Tamam. Bu da tek tabanca takılıyor bizim gibi. Drop denize düştüğü için inmem diyecektim ki tamam. Yeleğimi de buldum zaten. Şu an hiçbir şeye ihtiyacım yok ya. Bulutla her türlü idare ederim ben. Yavaştan buradan uzayalım. Bu kısımlarda zaten çok fazla adam olacağını düşünmüyorum açıkçası. Evet. Ama inceden de bir kastı sanki. Çok hafif bir kasma vardı ama genelde bu tarz kasmalarda bir takım geliyor yani arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek lazım. Yani önündeki aracı alacağım. Allah bir saniye. Ulan demin kimse yoktu arkamda. Bir dakika, bir dakika. Yalnız öyle olmaz o. Hadi. Tamam da siz niye ölmüyorsunuz ya? Gel böyle. Çok güzel. Bunlar üç kişiydi galiba. Yani üç kişiymiş öyle söyleyeyim. Sen de gel. Ya sağdan soldan dördüncüleri çıkıp şimdi bizi vurmasın. O yüzden bir ondan tırsıyorum şu an. Yok, şu anlık temiz gibi arkadaşlar. Ayrı oynuyor herhalde diğer takım oyuncuları. Onların lootuna bir bakmam lazım. beş elli altım çok az. Şu tepeden bir tırsmıyor değilim bak soldan. Demin arkama baktım. Kimse yoktu. Bak iki saniye sonra tekrar baktım. Adamlar hemen belirdi ya. Çok garip gerçekten. Bir araç daha gidiyor. Ya ben sıkayım artık da hani dönsünler bana. Hiç onları kaçırmak istemiyorum. Muhtemelen orada duracaklar. Aynen. Biraz beş elli altı. Allah bir araç daha gidiyor. Allah'tan bu kısımlarda adam olacağını düşünmüyorum dedim yani Allah'tan. Bunlar nerede duracak? Orada durdular. Çok güzel. Sen beni görmüşsün. Çok güzel. Ama şu an oraya oynayamam ki. Yok yani. Abi şu ilk başta gördüğüm araca ilerlemem lazım yavaştan.
Çok açığım yalnız ya. Onlara çok açığım. Biraz şöyle şansımı deneyeyim. Ya araç olsa direkt rushlayacağım bayıltıp ama şu an sanki boşa çatışıyormuşum gibi bir his var. Dördü de bana bakıyor ya. Dördü de bana bakıyor adamların. Neyse, burada üç seviye kaskım var, hasar alırsa. Buradan alırım ama. Bir saniye. Şu arkadaşı alırsam nasıl olur? Hadi buggy'nin demirine çarptı. Şöyle bir. Hadi. Lan diğerlerine öleceksin. Allah, sürüsüne bereket adam var şu an. Onu aldılar mı? Aldılar. Neyse, sıkıntı yok. İki kilimizi kopardık buradan. Ya şu tepedekiler çok sıkıntı ya. Ben onları alanda karşılayacağım. Hiç merak etmeyin. Hala bana sıkıyorlar. Allah, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Al bunu. Yalnız bir saniye. Şurada bir cam basayım. Hiç beklemiyordum. Buradaki adamı hiç beklemiyordum. Şimdi. Abi beş elli altım gerçekten şu an hani az. Ondan biraz beş elli altı koparabilirsem çok iyi olacak. Hani dropta falan gözüm yok. Biraz beş elli altı almam lazım. Yalnız bunlar araca sıkıyor. O çok sıkıntı arkadaşlar. O yüzden topuk. Bir saniye, bir saniye. Ben alacağım sizin. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Allah Allah. Adamlar taktı bana, yemin ederim ya. İleride bir drop var. İlk önce bir drop'u alayım bence. Kask yeleği bir tazeleyelim. Buradan bence karşılarım onları ya. Bir saniye. Adamlar sahilde. Bunlar sol taraftaki elemanlarla şu an kapışıyor ama benim yerimi bilmiyorlar. Bir saniye, ben şöyle soldan dolanayım abi. İlk önce soldaki arkadaşı bir halledelim. Kim sıkıyor buradan size onu anlamadım ya. Bir saniye, orada bir baygın var. Kardeşim şu beleşkilleri ben bir alayım. En sevdiğimdir. Bu arkadaş sıkıntı. Ve buradakiler de sıkıntı. Kardeşim sizinle güzel oynayacağım. Ama biraz beklemeniz lazım. Yok, soldaki şu an çok sıkıntı ya. Kardeşim sen nereye bakıyorsun öyle? Aslında şunu da bayıltsan tamam mı? İş bitecek ya. İki kişiler zaten orada. Sıkıntı kalmayacak ama. Abi sabit duramıyorum bak. Buradaki arkadaş bana oynayacak birazdan. O geçti. Hayır hayır, seni kaçırmamam lazım. Tamam.
Ben onlar oradan çıkmayacak arkadaşlar. Ben size onun garantisini vereyim. Alanı bu tarafa atması lazım oyunun. Yok yani. Şu arkadaşı ben bir alayım. Çok güzel. Abi onu kaldırmıştır şu ana kadar ama bu tarafa geçmediler. Tutuyorsunuz şunu. Vallahi şu an çantada ne varsa atıyorum oraya ama. Yani oradan sağlam çıkmazlar diye düşünüyorum. Ulan hadi son bomba. Tamam. Şimdi kaldı iki kişi. Onlar da karşıda zaten. Bakalım alan dışı bana doğru oynamak zorundalar. Burası alan dışında kaldı. Sola geçmişlerdir diye düşünüyorum. Şu tepeliğin arkasında gördüm. Dostum sen şunu bir al. Bunlarla deminden beri hani kapışıyorum, adamları bayıyorum ama hiçbir şu an bana artısı yok. Her türlü yine kaldıracak onu. Alan çok önemli şu an nereye atacağı. Evet, tahmin ettiğim bir yere verdi. İleride bir taş var. O taşı alırsam bu oyun benim. Bir tane A V M mermim var. Sen şunu şöyle bir al kardeşim. Şimdi. Abi o taş da çok uzakmış be. Gerçekten. Geçsem mi geçmesem mi kararsızdım ama şöyle. Abi bu harbiden çok uzakmış ya. Gerçekten öldüm. Büyük ihtimalle öldüm, evet. Ya çok acele ettim ya. Çok gereksiz bir şekilde acele ettim yani. Elemanlar cezayı kesti. üç bin üç yüzlük bir hasarımız var. Yani arkadaşlar saat gecenin dördü. Hani bitse de gitsek diye oynadım açıkçası şimdi doğruya doğru. Yapacak bir şey yok. Elemanlar güzel oynadı. Beni buraya kadar izleyen, videoya like atıp kanala abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.